Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah, esselatu vesselamu ala Resulillah. Kıymetli takipçilerimiz, Abdülkerim Zeydan'ın El Veciz fi Şerhil Kavaidil Fıkhiye isimli eserinden okumalarımıza devam ediyoruz. Evet, El Kaidetu Selâsün diyor ama selasün değil arkadaşlar. El Kaidetu Seb'un ve İşrun olması lazım. 27. kaide. Dediğimiz gibi bir kaidelerde bir kayma olmuştu. La darara ve la dirara. La darara zarar vermek yoktur ve la dirara zarara karşılık zarar da vermek yoktur. Yani bir kimse kendin zarar vermeyeceğin gibi başkası sana bir zarar verdi diye aynı zararı da ona uygulayamazsın. Bununla alakalı bir kaydı olacak arkadaşlar. Bakalım manasına, çok burada konuşmaya gerek yok. Manel kaideti, kaidenin manası nedir? Hâzil kaidetu, bu kaide yani la darara ve la dirara kaidesi. Lafzu hadisi nebeviyyin şerifin. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın hadis-i şerifinin lafzıdır. Yani bizzat la darara ve la dirarayı Peygamber Aleyhisselatü Vesselam buyurmuştur. Kaynağını vermiş arkadaşlar. Ahracehu el İmam Malik fil Muvatta. İmam Malik Muvattasında bu rivayeti getirmiş. Kimden? An Amr İbni Yahya an ebihi. İbni Yahya'dan, o da babasından rivayetle ne olarak? Mürselen, mürsel olarak gelmiş bir rivayet. Mürsel neydi arkadaşlar? Yani tabiinin bir üstündeki halakayı atlayarak direkt kâle Resulullah demesiydi. Böyle dediği zaman arada eğer sahabide kopukluk varsa ve tabiin bunu rivayet ettiyse ne diyorduk bu hadis-i şerife? Mürsel diyorduk. Daha arkadaşlar sadece buradan değil, yani mürsel olarak rivayet edilmiş ama bu rivayetle yetinmemiş Abdülkerim Zeydan, diğer kaynaklardan da delillerini getirmiş. Ve ahracehu hakim fil müstedrek. Müstedrek'te nasıl bir eserdi arkadaşlar? Kendisinde Sahih Buhari ve Müslim'in rivayetlerinin sıhhat derecelerini bulunduran hadisler var. Yani bir hadis-i şerif var ortada arkadaşlar. Bu hadis-i şerifin şartları, sıhhat şartları Sahih Buhari'ye de girmeye elverişli, Sahih Müslim'e de girmeye elverişli ama ne Sahih Müslim'de veya ne de yani Cami-i Sahih'te veya Müslim'de alınmamış rivayetleri ne yapmış? İşte bu eserde geçiyor arkadaşlar. Daha Vel Beyhaki ve Darikutni de arkadaşlar ne yapmış? Bu rivayeti getirmiş. Neyden? Kimden? Min hadisi Ebi Sa'd el-Hudri, Sa'd Ebi Hudri'den. Ve ahraca İbn Mace min hadisi İbn Abbas ve Ubade İbn Samit radıyallahu anhum. Bu zatların tamamından arkadaşlar bu rivayet gelmiş. Peki ve hazil kaidetu, bu kaide teştemilu kapsar neyi? Ala hükmeyni, iki hükmü kapsar. Hüma, o iki hüküm, el hukmü levvel, birincisi nedir? La darara. Zarar vermek yoktur. Ne olursa olsun. Yani la yecuzu li ahadin, hiç kimse için caiz olmaz. Ne? El izdiraru, zarar vermek, bi gayrihi, başkasına, iptidaen başlangıçta.
Yani durup dururken hiçbir karşılığı olmaksızın iptidaen kimse kimseye zarar veremez. La fi nefsihi, bizzat kendisine, ve la fi ardihi, namusuna, ve la fi mali, malına zarar veremez. Niye? Liyenne ilhaqa darari, çünkü zararı dokundurmak bil gayri başkasına zulmün zulümdür. Ve zulmü zulüm ise haramun fil İslami. İslam dininde zulüm nedir? Haramdır. Ve dararul memnu'u, memnu olan zarar, yani yasak olan zarar nedir? İlhakuhu, o şimdi zarardan zarara fark var arkadaşlar. Hani az zarar değil de burada ne diyecek arkadaşlar? Fahiş zarar diyecek. Oradan sonra da açıklayacak zaten. Ed-dararul memnu'u, yasak olan zarar nedir? İlhakuhu, o zarar bitiştirmektir bil gayri başkasına. Ne oldu halde? Ve huve, bu nedir? Ed-dararul fahiş mutlakan. Mutlak olarak zararı fahiştir. Peki bir zararın zararı yesir mi yoksa zararın fahiş mi olduğunu nasıl bileceğiz arkadaşlar? Yani hatta şöyle ki lev neşe min fi'lin mubahin, bir mubah fiilden ortaya çıksa bile, bakın bu zarar mutlak olarak o demek. Mubah bir fiilden bu zarar ortaya çıksa bile, öyle mubah fiil ki yakumu bir şahsu, bir kimsenin yerine getirmiş olduğu mubah bir fiilden, yani onu yapması mubah ama başkasına zarar vermesi zararı fahiş oluyor. Ondan dolayı yasak oluyor. Ya benim yaptığım iş caiz, ne olacak falan değil. Ne gibi arkadaşlar? Kemen, ol kimse gibi ki yahfuru fi darihi, evinde eşiyor. Ne? Dar derken burada arkadaşlar beyt değil, değil mi? Bunu daha önce bahsetmiştik. Arapçadaki darihi ne demekti? Bahçeli olan, müştemilatı olan evler. Yoksa şu an apartman dairelerinden bahsetmiyoruz. Kemen yahfuru fi darihi bi'ran, bir kimse evine bir kuyu eşse, darına yani bahçesine bir kuyu eşse, ev ya da ba'uleten veya bir kanalizasyon eşse, mülasakaten li cidari carihi, komşusunun duvarına bitişik olarak kendine bir kuyu eşse veya bir kanalizasyon eşse, ev ya da yebni cidaran, ya da bir duvar yapsa fi darihi evinde, yemnu'un nura an carihi. Yemnu'un nura, ışığını engelliyor kimden? An cari, komşusundan, bilkülliyeti tamamen. Yani adam bir duvar yapıyor, komşunun manzarası ya da güneş gören, adı manzarayı demeyelim de güneş görüyor. Güneş gören yeri tamamen kapatıyor. Evet. Feameluhu, işte bunun ameli fi darihi evindeki ve huve mülkühü, yani mülkü olan, kendi mülkü olan evindeki ameli mübahı mübahtır. Tamam. Burası senin toprağın. Kuyunu eşebilirsin, duvarını yapabilirsin, ne bileyim kanalizasyonlarını yapabilirsin. Velakin ancak izâ tevellede minhu, eğer o yaptığın işten ortaya çıkarsa ne? Dararun fahişun.
Fahiş bir zarar bil gayri başkasına fahiş bir zarar çıkarsa. Eke carih mesela komşusuna olduğu zarar gibi muni'a minhu, o zaman bu yaptığı iş ondan engellenir. Yani sen kafana göre tutup da komşunun ne yapamazsın? Manzarasını işte güneşini kapatacak şekilde onun camının tüm camlarının önünü kapatamazsın. Bu senin yaptığın iş tamam senin arazin olabilir ama böyle bir hakkın yok. Niye? Çünkü la darara. Zarar vermek yok. Velev ki mubah bir fiilli olsa bile. Emme lev şayet tevelledan fi'lihil mubahi. Bu kimsenin yapmış olduğu işten mubah işten ortaya çıksa dararun yesirun az bir zarar. Öyle az zarar ki gayru fahişin fahiş değil. Fela yemna'u minhu. Bu ondan engellenmez. Ne gibi arkadaşlar? Kema lev bena fi darihi cidaran. Evine bir duvar yapsa, sedde o duvarda örtse neyin? Nafizeten min nevafizi gurfetin. Odanın bir camını kapatsa. Neyden olan odanın? Min gurafi cari. Komşusunun odasının sadece bir camını kapatsa. Yani arkadaşlar bunun komşusunun 5-6 tane camı var veya 3 tane camı var. Neyse bir tane cam kapanıyor sadece. Tamamen komşusunun ne yapmıyor? Güneşini kapatmıyor. O zaman bu zarar yesir olur, men edilmez bundan. Burası önemli. Peki el hukmü sani ikinci hüküm nedir? Ve la dirara. Bu da vela. La darara ve la dirara dedik ya. Dirar ne demek arkadaşlar? Yani zarara mukabil bir zarar vermek yok. Sen bana zarar verdin diye ben de sana aynısını yapacağım. Yani sen benim topumu patlattın, ben de senin topunu patlatacağım tabiri caizse. O yok. Yani bakalım. La yecuzu caiz olmaz ne? Mukabeletu darari. Zarara mukabele vermek neyle? Bir darari zarar ile. Zarara zararla karşılık vermek caiz değildir. Ne olacak peki o zaman? Ve innema alel mutadarrari. Zarara gelen, zarara uğrayan kişi üzerine gerekir ne? En yuraci'a dönmesi cihetel kadai. Mahkeme boyutuna, kaza boyutuna dönmesi gerekiyor. Yani onu mahkemeye başvuracak. Niye? Lil hükmü lehu. Onun lehinde hüküm versin diye neyle? Bit ta'vidi an dararihi. Zararına ivaz olarak, yani zararının karşılığını almak için mahkemeye başvuracak. Ne üzere olan zararı? Alellezi ulhika bihi dararu. Kendisine zararı ilhak eden üzerine. Yani kendisine zarar veren kişiye dava açacak, bu zararının mukabilini tazmin ettirecek. Ve alâ hâze, bunun üzerine femen kim etlefe, yok utlife yapalım arkadaşlar, meçhul olsun. Femen kim ki utlife maluhu, malı telef olsa. La yecuzu lehu, o kişi için caiz olmaz ne? İtlafu malil gayril mütlifi. Telef edenin malını telef etmesi caiz değildir. Peki ne yapacak? Ve innema aleyhi, o kişiye gerekir muracaatul kadai, işin kada boyutuna, mahkeme boyutuna müracaat etmesi gerekir. Niye? Li ta'vidi anil darari. Zararının karşılığını almak için.
Peki. Min furu'l kaideti, kaidenin fer'i ve tatbikatiye ve tatbik yerlerinden bazıları. Evvelen birincisi Nasat el maddetu 921. madde min mecelletil ahkamil adliye şöyle anlatmış Mecelle Ahkam Adliye'de. Ala ennehu şunun üzerine ki leyse lil mazlumi mazlum için yoktur ne en yazleme gayrehu başkasına zulm edemez. Niye? Liennehu zulmün çünkü başkasına zulmetmesi de zulümdür. Yani mazlum ama sen başkasına zulmetmişsen bu da zulüm olur. Diğerini de mazlum haline getirirsin. Mesela lev etlefe Zeydun, Zeyd telef etse, yine Zeydun Amran vakası arkadaşlar. Lev etlefe Zeydun, Zeyd telef etse neyi? Male Amrin, Amr'ın malını telef etse. Ne olarak? Mukabeleten, karşılık vermek olarak. Niye? Li'ennehu etlefe malehu. Çünkü Amr da onun malını telef etmişti. Yani Zeyd Amr'ın malını, Amr da onun malını telef etti diye telef ederse kâne kilahuma ikisine de gerekir ne? Zamineyni ödemeleri gerekir. İkisine de tazmin ettirilir. Ne gibi? Kema ennehu. Şunun gibi ki lev hudi'a vahidun bir kimse aldatılsa feahaze nukuden paraları alsa zaifeten sahte paraları. Sahte parayla birini aldatıyorlar. Min ahara başkasından ne yapıyor? Sahte paraları alıyor. Onu kandırıyorlar. Feleyse lehu onun için yoktur ne? En yasrifeha ila gayrihi. O sahte paraları başkasına verme hakkı yoktur. Yani beni biri aldattı, ben de gidin başkasını aldatayım. Bu sahte paraları ona vereyim. Olmaz. Niye? Kendin zarara uğradın diye başkasının zarara uğratamazsın. Thaniyen ikinci olarak ve câ fî şerhil mecelleti li Selim Baz, bu Rüstem Baz'ın arkadaşlar şerhinde yine şöyle geldi diyor. Ne hakkında? Havle hâzil maddeti. Bu maddenin etrafında. Yani bu maddeyle alakalı şöyle bir mesele gelmiş. La yecuzu li ahadin. Hiç kimse için caiz olmaz. Ne? En yehdime haita gayri. Başkasının duvarını yıkması caiz olmaz. Ve in hedemehu. Eğer yıkarsa, burada kalalım, şu telefona bir bakayım. Evet. Ne dedik arkadaşlar? La yecuzu li ahadin. Hiç kimse için caiz olmaz. Ne? En yehdime haita gayrihi. Başkasının duvarını yıkamaz. Ve in hedemehu. Şayet onun duvarını o yıksa bile. Yani o yıksa bile. Fela yecuzu caiz değildir li ahara başkası için ne? En yehtime haitahu birinin yani başkasının duvarını yıkması mukabeleten li zalike buna mukabil olarak başkasının duvarını yıkması caiz değildir. Bel bilakis aleyhi o duvarı yıkılan kişi üzerine gerekir ne? En yerfa'al emru işi götürmesi ilel hakim hakime ki feyudamminuhu kıymetel haitillezî hedemehu. Yıkılmış olan ya da hudimehu diye yıkılmış olan duvarın kıymetini tazmin edebilmesi için hakime işi götürecek. O benim duvarımı yıktı, ben de onun duvarını yıkıyorum. Ne olur? Ondan sonra Allah korusun millet birbirini öldürür. Evet. Thalithen üçüncü olarak ve min furu'ul kaideti bu kaidenin ferlerindendir. Arkadaşlar burası çok kıymetli bir yer. Niçin olan arkadaşlar? Niçin yapılmış bu? Tevakkiyen korumak için neyi? Livuku'ya darari.
Zararın ortaya çıkmasına engel olmak için. Yani bir nevi seddü zeri'a gibi bir şey yani. Mayeti gelecek olanlar. Bakın gelecek olanlar zarar ortaya çıktığı için değil, zarar ortaya çıkma ihtimaline binaen engellenen şeyler. Neymiş? Birincisi teşri'u ba'dıl hıyarat. Bazı muhayyerliklerin yasalaşmış olması, yani geçerli olması. Hani Beybahsini zaten bu Kavaidül Fıkıh'ı anlamak için Beybahsinin tamamına hakim olmak demeyelim de Beybahsinin tamamını iyi bilmek lazım. Fıkhın tamamını. Teşri'u ba'dil hıyarat, bazı muhayyerliklerin meşru olması. Ne gibi? Ke hıyarı rü'yeti. Burada rüya demiş de yanlış yazmış. O zaman rüya muhayyerliği olur. Burada T koyacağız bir tane. Ke hıyar rü'yeti, hıyar rü'ye gibi. Ve hıyar şartı, hıyar şartın şey olması gibi, meşru olması gibi. Ve teşri'il hacri, hacrın meşru olması. Kim üzerine? Alâ men kâme fîhi, kendisinde bulunuyor. Ne sebebul hacri? Hacır sebepleri. Hacır neydi arkadaşlar? Birinin kavli tasarruflarından engellenmesiydi. Daha ve teşri'u şufati, teşri'i şufati, şufa akdinin meşru olması. Daha ve hapsil musiri, zenginin hapsedilmesi. Ne zamanda? İzemtena'a minnel infaki. İnfaktan kendini geri tuttuğu zamanda kime? Ala evladi, çocuklarına. Adam çocuklarının nafakasını vermiyor. O zaman ne yapacak? Mahkeme onu bu zarar ortaya çıkacak bir zarardan dolayı ortaya çıkacak zarar olmadan ne yapıyor? Hapse atıyor. Evet. Diğeri bekaul icareti. İcare aktının devam etmesi. Nafizaten yani devam edici olarak nafiz olmaya devam etmesi. Ne zamanda? İzentehetil müddetü. Müddet dolduğu zamanda. Müddet doluyor ama kiralama akdi devam ediyor. Ne zamanda? İzâkânel hukmu, hüküm olduğu zamanda bir intihaiha, bitişiyle olan hüküm olduğu zamanda. Nedir olduğu zamanda? Yelhaku dararan bil müsteciri. Kiralayana zarar ortaya çıkacak. Yani bu kiralama akdi biterse kiracı büyük bir zarara uğrayacak. O zaman müddet uzar. Bunu zaten geçen kaydede de biraz konuşmuştuk. Ne gibi bakalım, güzel bir örnek veriyor. Kema lev kânel me'curu ardan. Evet. Me'cur kiralanan. Kiralanan şeyin olması gibi. Ardan ziraiyeten. Zirai bir ard. Yani yer ekin toprağı. Ventehetil müddetül icareti. İcare müddeti dolsa velem yestashidil zer'u, ama hasat da edilmemiş olsa. Yani müddet doldu ama hasat toplanmamış. Diyelim ki buğdayı ekti adam. Buğdayın hasat zamanı gelmedi. Adam şimdi sök diyor. Ben senden diyor 6 aylığına kiralamıştım bu toprağı sana. 6 ay doldu. Ürününü topla dese ne olacak? Hasadın tamamı çöpe gidecek. O zaman müsteciri korumak için bu alınıyor. Feinneha, bu arazi için olan kiralama akdi Tebkal icaretu nafizeten. İcare akti, kiralama akti devam eder. Ne zamana kadar? İle en yes tahside zar'u bi ecril misli. Tabi ecri misil mukabilinde oradaki ekini hasat edene kadar devam eder. Ha, adama da para vermeyecek diye bir şey yok. Adama da normal parasını verecek. Arkadaşlar bu bir kavil şu anki okuyacağımız tam değil de yani müftabih olana yine bakmak lazım. Duruma göre değişebilir belki. An Ebi Yusuf rahimallahu teala'dan rivayetle lev enne a'raben, yani Arap demiş de kişilerde olur. Yani diyelim dışarıdan şehirden olmayan kimseler kademul kufete şehre Kufe'ye gelse diyelim ve aradu isteseler en yetemaru fi minha, orada dolaşmak istiyorlar. Niçin? En yeşteru el hubube ve nahviha, hububat veya ona benzer şeyleri satın almak için geliyorlar. Ve yahrucu bimeşteravhu, ve satın aldıkları şeyleri de çıkarmak istiyorlar. Yani adamlar senin şehrine gelip pazardan ne kadar malzeme varsa topluyorlar, alıp götürecekler. Ve kâne zâlike, bu yapacakları fiil de olsa yadurru bi ehliha, ehline zarar verecekse emna'uhum anhu, ne yaparız? Bunu ondan men ederiz diyor İmam Ebu Yusuf. Evet, illet olarak da ela yara, görmez misin? Yani bak diyor, enne ehlel beldeti, şehirliler, ehlü belde, o beldenin sakinleri yemne'une ani şirai, satın almaktan men edilirler. Niçin? Lil hukrati, depolama için. Fâzâ evla, böyle bir şey onlardan men etmek daha evladır. Misafir gelmişti. Şimdi yukarıdaki meseleye bir daha gelelim arkadaşlar da hani şehirden adam dışarıdan geliyor, şehirden alışveriş yapmaya ne yapıyor? Maksadı tezgahtaki tüm malı toplayıp tabiri caizse ticareti tekelleştirmek. İşte böyle olduğu zaman da diyor İmam Ebu Yusuf, eğer kariye ehli zarara uğrayacaksa biz onun oradan alışveriş yapmasını men ederiz diyor. Ona delil olarak da getiriyor. Diyor ki yani hani bakın diyor, bir beldede yaşayan insanlar bile oradaki eşyaların tamamını satın alsalar stoklama yapmak için buna müsaade edilmiyor. Böyle bir duruma asla müsaade edilmez diyor. Bu sayede ticarette tek ele geçilmesinin, piyasayı ele geçirmenin zararından korumuş oluyor milleti yani. Peki. Daha arkadaşlar ne dedik arkadaşlar? Takavviyen demiştik değil mi? Yani kötülüklerden engellemek için bazı şeyler gelir. Yani direkt ondan dolayı değil de direkt kötü olduğu için, zarar olduğu için değil de ortaya çıkabilecek olan zararları engellemek için bazı şeyler gelir demiştik. Diğer örnek el ma'rufune, bilinenler neyle? Biddiareti, kötülükleriyle vel fesadi, fesatlarıyla bilinen kimseler. Adam namlı şey, terörist yani namlı eşkıya. Ne olacak? O adam şehre geldi diyelim. Yuhbesune. Onlar hapsedilirler.
Ve yüstedemu hapsuhum, hapsleri devam eder. Hatta ta ki tezhara tevbetuhum, tevbeleri zahir olana kadar. Neyle? Bi zuhur alametiha, alametleri ortaya çıkana kadar. Yani bu adamlar artık çirkin işlerle meşgul olmuyorlar. Az çok bu kendini beyan ettiyse, ortaya çıkardıysa alametleriyle o zaman da serbest bırakılırlar. Niçin? Def'an li dararihim anin nas, onların zararından insanları korumak için. Peki. Ve min zalike, ve bundan dolayıdır gene, yani bir zararın doğmaması için alınan tedbirlerdendir. Ne? Ma o şey ki levkânetil fulusu, paralar, fuluslar olsa en nafikatu, fulusu nafika. Onun şimdi ne olduğunu söyleyecek arkadaşlar. Ve bu fulusu nafika nedir? Ma o şeydir ki kâne muttahizen, edinilir oldu min gayrin nakteyni, yani iki naktin dışında, ondan bedel ezzehebi vel fiddati, gümüş ve altının dışında. Şu anda arkadaşlar biliyorsunuz yani şeriatın ahkamına göre asıl olan paralar nedir? Altın ve gümüştür. Hatta ondan dolayı mesela diyelim ki Türk Cumhuriyeti veya başka ülkeler olsun, eğer nakit paraları varsa nakit parası o kendi banka rezervlerindeki altının karşılığı olması gerekiyor. Yani farazan diyelim ki Türkiye'de diyelim ne var? Farz-ı misal 1 milyon dolar, 1 milyon TL para var. 1 milyon TL'nin karşılığı banka rezervi olması gerekiyor. Yani bu kağıt paralar altınları temsil ediyor bir nevi, yani altın ve gümüşleri temsil ediyor. Şimdi ondan bahsediyor. Diyor ki yani bu paralar olsa, şimdi mesela TL'nin TL olmasının, para olarak geçerli olmasının sebebi ne ülkemizde? Ülkece kabul ediyor olması, devletin bu parayı kullanıyor olması. Ama mesela diyelim ki yabancı bir ülkede bizim TL geçmeyebilir. O devlet ne der? Ya biz bu parayı der, saymıyoruz der. İşlemini yapmayabilir. Veya bugün diyelim mesela en meşhur olan, yaygın olan dolar var mesela, euro var. Euro, dolar şimdi para mı? Para. Ama bugün diyelim mesela daha önceden büyükler bilir, eskiden mark vardı mesela. Alman para birimiydi galiba. Ondan sonra Avrupa ne yaptı? Yeni bir para birimine geçtiler. Euro'ya geçtiler. Markı falan piyasadan kaldırdılar. Paranın yürürlüğü ortadan kalktı. Şu anda mesela o dönemdeki mark gelse burada para eder mi? Etmez. Veya diyelim bizim paramızdan mesela 6-0 atılmıştı veya ondan öncesinde paradaki değişimler oldu. Mesela eski, diyelim eski parayla 20 milyon TL değil mi? 20 milyonlar vardı, 100 milyonlar vardı. Bir kağıttı 100 milyon mesela. Şu andaki o 100 milyonun piyasada bir karşılığı var mı? Yok. Yani bu kağıt paralar tamamen itibari paralar oluyor. Devletlerin itibar ettiği paralar oluyor. İtibar etmezse bir şey ifade etmiyor. Burada asıl itibar edilen şey altın ve gümüştür. Şimdi burada da diyor ki yani yine bu ortaya çıkabilecek olan zararı engellemek için alınan tedbirlerden biri de şudur.
Nedir? Şimdi bu paradan bahsediyor. Bak ma ol şey ki levkânetil fulusun nafikatu. Fulusun nafikalar olsa yani kağıt paralar diyelim. Ve o nedir fulusun nafika? Ma kâne muttahizen min gayri nakteyn. İki nakit dışında nakit olarak alınan kullanılanlardır. Yani o nakitten iki nakitten betel ezzebi vel fiddati. Peki ve cerat taamülü, taamül olsa, cari olsa yani bu paralar kullanılıyor olsa ne üzere? Ala istimaliha, kullanımı üzerine nasıl kullanılıyor? İstimale nakteyni. Nakitler olarak yani altın ve gümüş gibi değer verilirse bu paralara. Ne olarak? Semenen fil bey'i. Alışverişte semen sayılıyor para. Evkânet kardan veya karz sayılıyor. Yani borç alırken de borç aldığın para olarak sayılıyor. 100 TL borç verdi veya 100 bin TL borç verdi. Faallet yani bu paraların kıymeti yükselse. Diyelim gerçi bizim Türk parasının pek kıymeti yükselmiyor da adam ne yaptı? 100 bin TL para verdi birine veya 100 bin TL'lik bir şey aldı. Altın o zaman diyelim 100 bin TL kaç gram altın geliyordu? Diyelim ki 50 gram altın geliyordu. Sonra aradan 10 sene geçti. Borcunu ödeyecek. 100 bin TL artık 50 gram altın değil de 100 gram altın alıyor mesela. Bak paranın değeri artmış. Orada bak bir kimin zararı var? Onu hesaplamak lazım. Ev rahusat veya fiyatı düşse, bu daha çok bizim ülkemizde yaşanan şey, bu enflasyona yenik düşüyor arkadaşlar paramız. Altın yükseliyor, paranın kıymeti düşüyor. Ev düşse rahusat yani adam 100 bin TL borç aldı arkadaşlar. O 100 bin TL o zaman da diyelim ki 50 gram altın alıyordu ve 100 gram altın alıyordu diyelim, özür dilerim. Aradan 6 sene geçti. Şimdi 100 bin TL'ye 20 gram altın alıyorsun. Bak adamın 80 gram altın zararı var burada. Neyden sonra olsa arkadaşlar? Ba'de aktil bey'i, alışveriş yerine geldikten sonra, ev ba'de def'i meblagil kardi veya borç meblağını defet verdikten sonra öyle bir şey ortaya çıksa fe inde Ebi Yusuf'e, İmam Ebu Yusuf'a göre tecibu gerekir aleyhi o kişi üzerine ne? Kıymetü, kıymeti gerekir. Ne zamandaki kıymeti? Yevme aktil bey'i, alışveriş günündeki ve yevme def'i meblagil kardi ve karzın yani borcun meblağının defedildiği zamandaki kıymeti geçerli. Yani arkadaşlar burada şöyle düşünelim. Ben adama borç vermişim. Kaç para borç vermişim? Diyelim ki 100 bin TL borç vermişim. Ne zaman? Bu sene. Pekala şimdi 100 bin TL kaç gram altın ediyor? 17-18 gram altın ediyor herhalde yani. Öyle bir şey olma. Belki daha azdır yani. Neyse.
100 bin TL borç verdim adama. Aradan 10 sene geçti. 100 bin TL borç vermişim. Aradan 10 sene geçti. 5 sene, çok da gerçi abartmayalım. Aradan 3 sene geçti. 100 bin TL borç verdim ona. Bu zamanda 100 bin TL ile ne alınıyordu? 18 gram altın alınıyordu. Şimdi 3 sene sonra bu adamın bana borcunu ödeyeceği zaman da altın iyice artmış. Artık 100 bin TL'ye 2 gram altın alınıyor. Ne olacak? Bu zararı kim karşılayacak? İşte bu zararı diyor İmam Ebu Yusuf'un kavline göre o zaman da kaç gram altın alınıyorsa o zamanki borcu ödemesi lazım diyor. Veya tam tersi oldu, arttı. Artık o 100 bin TL ile 20 gram değil de 100 gram altın alabiliyorsun. O zaman da diyor ki o karşı taraf borcunu ona göre öder diyor. 100 gram altın alacak kadar öder diyor. Bu da ne arkadaşlar? Ortaya çıkacak bir zararın engellenmesi için koyulmuş bir kavil. Peki bu yukarıda da arkadaşlar bir yerleri kestim. O ara misafirler falan geldi. Kafam biraz gitti. Hakim En-Nisaburi'nin ismini yanlış zikretmiştim. Orada arkadaşlar videoyu kestim zaten. Bunu da söylemiş olalım. İbarede kaydı neyse önemli değil. Burada kalmış olalım. Velhamdülillah Rabbil Alemin. El Fatiha.